Mikser T V kanalımızdan herkese merhaba. Ateş Ünal Erzen hayatını kaybetti. Bir dönem Galatasaray'da da yöneticilik yapan eski Bakırköy Belediye Başkanı Ateş Ünal Erzen hayatını kaybetti. Geçirdiği rahatsızlık nedeniyle bir süredir tedavi gören Ateş Ünal Erzen bugün yaşam savaşını kaybetti öğrenildi. Eşi Meltem Ünal Erzen sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Akıl hocamı, ışığımı kaybettim. Hayatını devletine ve milletine hizmetle geçirmiş bilge ve centilmen bir insan. Muhteşem bir babaydı" ifadesini kullandı. Cenazesi Cuma günü Teşvikiye Camii'nden öğle namazına mütakip kaldırılacak ve Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı paylaşarak "Geçmiş dönem Bakırköy Belediyesi Başkanımız Ateş Ünal Erzen'i kaybettiğimizin haberini üzüntüyle aldım. Kendisine Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve yakınlarına sabırlar dilerim" ifadesini kullandı. iki bin dört iki bin on dört yılları arasında Bakırköy Belediye Başkanı olarak görev yapan Erzen, bir dönem Galatasaray yöneticisi olarak da görev yapmıştı.